E tabii böyle yakışıklı babanın oğlu da böyle yakışıklı olur.
Ee, eksik olmayın. Yalnız biraz acelemiz var da.
E, bir dakika. Hazır sizi bulmuşken dün gece size rahatsızlık verdim, kusura bakmayın.
Hiç önemli değil. Hadi Tekin.
E, bugün de <laughs> ayrı bir şıksınız. Üzerinizdeki gömlek de <laughs> çok yakışmış. Ne kadar zevklisiniz.
Öyledir öyledir, ne giyse yakışır.
Tekinciğim acelemiz var bizim değil mi oğlum hadi. E biz sizi tutmayalım.
Peki madem, tekrar görüşmek üzere.
Sağ olun. Hadi eyvallah.
Hala bakıyor arkadan. Teyzem abartıyor sanıyordum ama bu kadın seni bayağı takmış kafaya.
Oğlum uzak durmakta fayda var. Nazike'ye de söyle bir daha çağırmasın eve. Adımız çıkacak oğlum mahallede. Sonra uğraş dur.
Ee, mahallenin gözde bekarı olmak kolay değil Hüsnü Çoban.
Hadi lan oradan. <laughs> Gözde bekar.